Sayın Devlet Bahçeli'ye bizler Lider T V ailesi olarak hoş geldiniz. Sağlıklı günler dilerken sizler ne söyleyeceksiniz?
Şimdi önce yirmi sekiz yıl önce rahmete kavuşan e, başbuğumuz Alparslan Türkeş'e Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ülkücü hareketi bugünlere getiren ve bugünlerin teorisini atan liderimiz de yerine devrettiği Sayın Devlet Bahçeli Genel Başkanımızın da Allah uzun ömürlü olmasını, sağlık içerisinde olmasını, düşmanlarını çatlasın, dostları sevinsin. Bugün ülkücülerin bayramıdır. Ülkücüler bugün Devlet Bahçeli'ye bağlılıklarını göstermişlerdir. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Çünkü ülkücü hareket kurumsallaşması lazımdı. Devlet Bahçeli Sayın Genel Başkanımız bugün Türkiye Alparslan Türk Vakfı'nı kurarak o e, Alparslan rahmetli başbuğumuzun sevgisini de kurumsallaştırdı. Çünkü bugün M H P'den altı tane ayrılan insanlar var. Bu insanların hepsi tamamen nefsi M H P sayesinde belli bir yerlere geldiler. Kişilikleri ne olursa olsun M H P'nin kişiliği herkesin üstündedir. M H P herkesi kucaklayan bir harekettir. Bu liderimiz de önce ülkem, milletim, sonra partim ve ben diyerek hedef göstermiştir. Çünkü açmış olduğu Türk insanının kucaklaşması yeni yirmi birinci yüzyılda da terörsüz Türkiye diyerek teröre bulaşmamış olan insanlara altmış bine yakın insanın anaları, babaları, evlatlarını bekliyor. Sayın Genel Başkanımız terörsüz Türkiye düşü diyerek silahları bırakın gelin Türk devletine teslim olun diyerek ufuk ve vizyon çizmiştir. Ama buna karşılık iki aydır biz ne çekiyoruz? İki aydır sosyal medyada namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz insanlar öldü, nekahat döneminde hastaneye kaldırıldı, yok yerine bir adam yetiştiriliyor, onun suratını maskesi değiştirecek, başımızı yönetecek diye tabanımızdaki insanların beynini karıştıran sürekli yayın yaptılar. Ve bu yayınlar neticesinde biz anlattık. Liderimiz sağdır. Vakti saati geldiği zaman görevinin başına gelecektir. İşte bugün o bizim sevinç günümüz. İşte bugün bizim bayram günümüz. Çünkü Türkiye'ye, Türkiye'nin Devlet Bahçeli Sayın Genel Başkanımıza ihtiyacı var.
Cumhur İttifakı'nın Sayın Devlet Bahçeli'ye ihtiyacı var. Mazlum Türk dünyasının Suriye'deki Bayır Bucak Türkmenlerinin Devlet Bahçeli'ye ihtiyacı var. Şayet hemen araya şunu söyleyeyim. Bakın Devlet Bahçeli eğer bugün bu hastalık başına gelmeseydi Suriye'de bir tane Türk bakan olacaktı. Bugün son kurul yapılan kabinede bir tane Türk bakan yok. Çünkü bizim hakkımızın savunulması Türklüğün lideridir, ümmetin lideridir, mazlumların lideridir.